Horseshoe materials. And lastly, he has spoken about the job safety materials. It was the fast summary of his speech. Because of the limited time, it is not possible to translate all of the speech. That's why I'm going to continue with the second speaker. The second speech belongs to Ferhat Akbenli. He is going to speak about the horseshoeing practice in hoof cracks. Dear Ferhat Akbenli, it is your turn. Sayın Ferhat Akbenli, konuşmanız için söz sizde, buyurun.
Merhabalar herkese. Sesim geliyor mu?
Evet, duyuyoruz. Ha?
Evet, kısaca kendimden bahsedeyim. Ferhat Akbenli, 1983 Ankara doğumluyum. 1999 senesinden beri nalbantlık yapmaktayım. <clears throat> Ustam ayrıyeten babam İzzet Akben'in yanında başlayarak kendimi geliştirdim. Avrupa'nın birçok ülkesinde gelen veteriner ve nalbantlarla birlikte ortak çalışmalarda bulundum. Onun dışında 2008 yılında Hollanda'daki Euroskills organizasyonunda ülkemizi başarıyla temsil ettik. 2010 yılında Türkiye'de ilk defa işte ulusal alanda nalbantlık yarışması düzenleyerek oradaki işte dereceye giren arkadaşları aynı organizasyonda Portekiz'de işte Avrupa Şampiyonası'nda yarıştırdık. Orada da kendim. 2013 senesinde <clears throat> Amerika'da Oklahoma Horseshoeing okula giderek kendimi iyice geliştirdim. Onun dışında 2018 yılında gene Türkiye'de işte ilk defa olan Profesyonel Nalbantlar Derneği'ni kurarak işte nalbantlık mesleğinin gelişmesini amaçlamaktayız. İşte unutulmaya yüz tutulmuş meslekler grubundan olduğu için birçok gence iş imkanı olanak sağlayarak mesleği geliştirmeye çalışıyoruz. Sonrasında yani konumuza girebiliriz. Müsaitlik varsa. Konu başlığımız Hoof Cracks, atlarda tırnak çatlağı.
Atlarda tırnak çatlağı birçok sebepten dolayı meydana gelmektedir. İşte bunlarla birlikte dar nal çakımı ya da atların ayağını bir yere vurarak, çarparak, özellikle konkur atlarında meydana gelen, daha çok görülen işte engel atlamada maniye çarparak da çatlaklar oluşabilir. Bunun dışında anatomik olarak dar bir tırnakta yanlış nal çakımı ya da yanlış tırnak kesimiyle de görülebilmektedir. Çözüm olarak resimde de gördüğünüz gibi alt tarafta işte tırnağın çatlak kısmı genelde işte bu crack dediğimiz arka tarafa doğru, ökçeye doğru olan kısımlarda meydana gelir. Bu anatomik bozukluklardan ve yanlış nal çakımından ya da herhangi bir vurma çarpmadan dolayı da olabiliyor. Alttaki resimde gördüğünüz gibi oyuk yeri açarız, yani çatlak kısmı açarız. Oranın iyice temizlenmesi gerekmektedir. Çünkü çatlak olduğu için dıştan sadece bir çizgi olarak görülür ama içine pislik vesaire girerek çatlağın dışında tırnağı mantara da çevirebilir. Sonrasında bir üst resme baktığımız zaman <clears throat> açmış olduğumuz oyuk kısım iyice temizlenir ve bu araya bir kanal açılır. Dikiş işlemi yapılması, bunun tabii birçok metodu var ama dünyada kullanılan hani en son tedavi şekli ve başarılı şekli bizim kullanmış olduğumuz bu tellerle yapılan şeydir. <clears throat> Oyuk çatlak kısım açılır. İşte karşılıklı bir önceki şeyde buralardan delikler açılır. Bunun özel bir makinesi vardır. İşte çok ince uçlu, yani 1.2 milimetre bir uçlarla işte karşılıklı ikişer delik açılır ve özel çelik tellerle karşılıklı birleştirerek sıkılır. Buradaki amaç yukarı kadar çıkmış olan çatlağın, zırt başına kadar çıkmış olan çatlağın burayı birleştirerek işte tırnağın esnemesini engellemektir. Bu işlem yapıldıktan sonra, hani bu tedaviden bahsediyorum, çatlak tedavisinden bir 8 gün bir süre verilir. İşte bu şekilde açık kalınır. 8 gün sonra kontrol ettiğimizde yukarıda işte hairline ya da zırt başı dediğimiz bölgede esneme yok ise, yani tırnak kapanmaya başlamış ise üst kısım dolgu maddesiyle kapatılır. Eğer ki esneme varsa hemen onun bir altına bir aynı şekilde bir işlem daha yaparak iyice esnemeyi keseriz. <clears throat> Şu görmüş olduğunuz resimde yapılan işlem bir önceki bahsettiğim tedavi şekli ortalama 3 aylık bir süreç. İşte soldaki resim tırnağın çatlamış hali, sağdaki resimde 3 ay sonraki hali yukarıdan kapalı bir şekilde gelinildiği görülmektedir.
Demiş, az önce bahsetmiş olduğum gibi işte gene aynı şekilde işte dikiş atıldı, yukarıdan kapanıldığı görünüldü ve dolgu maddesi dediğimiz protez tırnakla işte o bölgeyi de kapatıyoruz ki tekrar işte pislik vesaire alıp tırnağın formunu bozmaması için bu şekilde. <clears throat> Bu işlemler yapıldıktan sonra nal çakımı da çok önemli. Bu vakalarda simit nal dediğimiz, egg bar shoes ya da hard bar shoes dediğimiz nallar var. Yani arka ökçe kolları kapalı olan nalları tercih ediyoruz. Bundaki amaç da biz ne kadar orayı dikersek dikelim, dikişimizi atarsak atalım, düzgün tırnak kesimi yaparsak yapalım. Nal açık olduğu için ökçe kolları ve hani atın da yük ağırlığı fazla olduğu için her adımında ya da koştuğunda adeta da süratle ya da engel atlamada hangi branş yapıyorsa ister istemez gene bir esneme olacak. Ama bu tarz bir nal kullanıldığında at ayağını her yere bastığında yükü eşit şekilde dağıtacaktır ve oradaki o bölgeyi esnetmesini engellemektedir. Onun dışında <clears throat> nalı çaktıktan, şey pardon, nalı çakmadan önce çatlak gelen kısım sol altta resimde gördüğünüz gibi burayı U ya da V şeklinde biraz boşaltıyoruz. Nal oraya baskı yapmasını istemiyoruz. Orayı boşalttığımız zaman oradaki eksi olan baskıyı da alıyoruz. Ve sonrasında bu nalı da çaktığımız zaman tedavi işlemi tamamlanmış oluyor. Bunun dışında işte uzun bir süreç, bu tamamen atın tırnak anatomisiyle alakalı, işte gelişimiyle alakalı. Yani 3 ayda düzelen de var, bir sene, 1,5 senede düzelen de var. Bunu hızlandırmak için de işte biyotin katkı maddeleri ve benzeri şeyleri vererek tırnağın daha hızlı uzamasını sağlıyoruz. Onun dışında biyotin ve balık yağı, alabalık yağı saf hali kullanıldığı zaman zırt başına sürüldüğünde, ikisi birleştiğinde tırnağın daha çabuk uzadığını görebiliyoruz. <clears throat> Yani bunlar yapıldıktan sonra tamamen zamanla alakalı, tırnağın gelişimiyle alakalı uzamasını bekleyeceğiz ve ona göre bir nal çakımı, ona göre bir tırnak kesimi olmak zorunda. Tırnağın formunu bozmadan. Teşekkürler.
Ferhat Bey yavaş Heh, tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tam zamanlama oldu. Teşekkür ederiz. Dear academicians, participants, Ferhat Albenli is a farrier. He is working with this occupation since 20 years, and he has